Merhaba arkadaşlar, bugün yine bir canlı yayındayız ama özür dilerim, bugün girişi Kerem yapacaktı. Kerem. E şurada siyah bir yer var.
Ben
Kamera, webcam. Tabi eğer em, kanalım üç yüz abone, üç yüz ne lan? Eğer kanalım tam olarak bin aboneyi çıkarsa bunu göstereceğim. Abarttım ama bana ne? Arkadaşlar bu rakiplerle başlıyoruz. Tamam mı Kerem? Kerem, Kerem, e, Kerem, Kerem, e, Kerem işte. Yani Kerem ve Kerem. E arkadaşlar Kerem'in Wi-Fi biraz disconnected olmuş olabilir. Kusura bakmayın. Goodbye. Alo Kerem.
efendim. İnternetim kötü falan değil. Bana katılacaksın.
Benim internetim daha iyi. Ben shooting range'de biraz çalışacağım. Artık burayı gezebilirim.
Ya Ulaş gelir misin hadi yanıma?
Shooting range'de çalışacağım. Anladı mı?
Vay seni gördüm. Gel buraya. Ulaş bir atsana. Eskiden vuruluyordu da. Gel ya hadi.
Oo! Dur.
Ulaş bak katananın üstünde sarma var.
Çok iyiyim ben.
Demek ki bu bende var demek ki.
Abi ben o kadar iyiyim ki senden daha iyi olabilirim.
Bak. Ya sana onu soran oldu mu? Biz oynamayacak mıyız?
Oynamayacağız.
Hadi gel bekliyorum.
Gitmiş. Tamam of ya.
Bak.
Bu arada ben ne için biriktiriyorum söyleyeyim mi?
Hadi artık gelir misin?
Geliyorum.
Come to me.
Neredesin? Ben başladım.
Come to me.
Arena. Arena seçilecek.
Ya of, sinirimi bozmaya çalışıyorsun değil mi?
Arkadaşlar şimdi Kerem biraz da küçük olabilir. Aa!
Bay bay. Hayır, testere olmaz. Testereyle olmaz. Gelme. Gelme dedik sana.
Abi ben seni neyle yok edeceğimi biliyorum ki.
Bence katana gayet de iyi. Öyle yapardın. Hayır hayır hayır. R P G olmaz.
Niye R P G olmuyormuş?
Olmaz işte, istemiyorum.
Ben istiyorum.
Ama ben istemiyorum.
Ama ben istiyorum. Cesetin çürümemeli.
Şimdi ciddileşme vakti. Ha, cesedin çürümedi.
İmkansız.
Al.
İmkansız. Bu arada sadece bir tur oynayacağız. Sonra başka bir şeye geçeceğiz. Bu arada çöl derinliğine in, in, inme yolunu artık ben de biliyorum. Performans modunu falan açıyorsun. Böyle her yer para, par, parlak oluyor. Kerem, farkında mısın? Sana görevlerini yaptırıyorum.
Evet farkındayım da doğru düzgün oynar mısın?
Niye? Senin görevlerin çok önemli değil miydi? Oğlum.
<laughs> Bunun soğuma süresi yok mu sana?
Dur Kerem, sana bir şey göstereceğim. Öldürmeyeceğim, yemin ederim. Sadece bir şey göstereceğim. Numara iki yüz kırk altının son hali. Lütfen beni öldürmeyin. Hasta bir kızım var. Bam. Böyle. Sana bilerek vurdum bu arada. Beni öldür diye.
Ya ne olur istediğin gibi oyna ya. R P G kullanmaya gerek yok. Sniper'la kullan. Ay boşa kullandım.
Allah Allah.
Artık beni,
Öyle. <laughs> Gücü kullandı diye sinir oldum.
beni hep öyle yenebileceğini mi zannediyorsun? Yoksa?
Sadece katana kullanarak yemek ne kadar zor sen biliyor musun? Ha, böyle gider. Donma süresi yok dedik sana.
Sma sma boy, sma boy, sma boy. Hashtag çakı.
Bu sefer Ulaş görev falan yapma yok. Doğru düzgün oyna, tamam mı?
Balığa giriyoruz, balığa giriyoruz, balığa giriyoruz.
İstediğin map'i seçmene bile izin vereceğim. Sadece doğru düzgün oynamanı istiyorum.
Balığa giriyoruz.
Hayır.
Evet.
Bir tur oynadık. Bir tur daha oynarsak girerim.
Of.
İstediğim map'i seçmene izin vereceğim.
Hele bu.
Gerçek mi? Tamam.
Arena. Hmm.
Tamam, arana.
Keskin nişancıda biraz gelişsem seni ez çerez öldürürüm. Ama ez çerez değil. Gel dur.
Doğru düzgün oynamanı istiyorum.
Dur, dur.
Ateş et.
Hayır.
Sinir. <laughs>
Ama ateş ettiğini ben de ettim.
Ama boşuna ateş et demedim.
Dur! Silahım yok. Ne olur dur. Ben çok acımasızsın.
Sen basitsin.
Dur, ne olur. Minik bir kızım var. Hasta bir kızım var. Hasta bir kızım var. Lütfen beni öldürme.
Ulan kafandan ateş etmeliyim. Ulaş bir vurmayı denesene bunda.
Hasta bir...
Öyle demedim. Ha, yine de olur öyle. Hayır sakın vurma. Hasta bir... Olmuyormuş.
Burada bilerek yapıyorum biliyorsun.
Hayır yapmıyorsun. Doğru düzgün oynamanı istiyorum. Yoksa bir tur daha oynatırım.
Tamam. Dur bir dakika oğlum. Envanter seçiyorum.
Tamam bu sefer öldür. Hı.
Ha, sen şeyi seçmiyordun. Ben anlamadım.
Şimdi Kerem bitti lan.
Evet,
Seni bu silahla ben niye öldürmeyeyim?
bitti mi? N P C'leşme.
Oğlum niye öldüremedi? Aa, saldırı tüfeği. Bende de saldırı tüfeği var. Ben saldırı tüfeğinde proyum. Sana kuracağım tuzağı zaten önceden planlamıştım. Hadi korkak gelsene.
Hayır, sen görmüyorsun beni. Neredeyim baksana.
Ya.
N P C'leştiğim için.
Ve balık balığa giriyoruz.
Evet, balığa giriyoruz.
Private. üç yüz bin yapıyoruz beni.
Hadi gir istediğin oyuna seni dur.
üç yüz binlik oltanın dayı. üç yüz bin olta mı? üç yüz binlik olta mı daha iyi yoksa şey mi? Arktik çubuk mu?
Artık çubuk daha iyi olabilir ama kilo ve kontrol diyorsan zirve çubuğu.
Anam emin misin? Sence üç yüz bin mi daha iyi? Hangisi Megalodon'u? Hangisiyle Megalodon'u tutmak daha kolay?
It goes trailer,
Hangisiyle Megalodon'u tutmak daha kolay?
trailer, I'll be waiting you soon.
Ay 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 ay. Hangisiyle Megalodon'u tutmak daha kolay?
Vay sen daha yüz bin parayı zor kasıyorsun ya.
Yok kolay. O hangisiyle tutmak daha kolay? Bana bunu söyle.
Neyle ne yani? Kolay tutmak diyorsan üç yüz, kolay
Arktik çubukla mı Megalodon'u? Arktik çubukla mı balık tutmak daha kolay?
hızlı tutmak istiyorsan artık çubuk, kontrol iyi, kilo, kilosu iyi, çekme hızı da iyi ama aslında şansı daha kötü. Aslında ben Megalodon'da artık çubuğu kullanıyorum.
Sence alayım mı yoksa alayım mı yoksa başka bir şey için mi biriktireyim?
Sen kullanmak zorunda değilsin. İstediğini kullan.
Ne dedin?
Sence alayım mı başka bir şey için mi biriktireyim?
Sence başka, başka ne alabilirsin ki? Ben, ben bilmiyorum başka ne alabilirsin.
Yani yoksa başka bir şey bulup onun için mi biriktireyim? E ne kadar çok efsaneviyim var.
Hmm. Envanterini satsana.
Envanterimi satsam bile efsanevileri kendin satman gerekiyor ya veya mitikleri.
Hayır, onu satınca onlar satılmıyor. O mitik bile değil.
Satılmıyor. Efsaneviler de satılmıyor. N P C.
O mücevher. Ben gidiyorum.
Büyü reçelimi satacağım. Neredesin?
Ulan botuma bin.
Ya oğlum bir sus ya. Bu ne?
Gidiyorum. Gidiyorum.
Yüzerek bile daha hızlı giderim. Gel. Gel gel. Başka bot.
Ben trident alacağım bu adamdan.
Aynen çok alırsın.
Oo. Hayır ya. Ne? Burada neler varmış shopta? Tamam, hiçbir şey yok. Boş ver gitsin.
Psych, just a wrong number. Psych, just a wrong number. Psych.
Ulaş, teknenin üstüne biner misin be?
Senin ben. Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Sorabilir.
Ulaş, bana en iyi balıklarından birini verirsen, eğer ben iki yüz elli bin para yaparsam sana bir sürpriz vereceğim.
Ama şu an balığım, iyi balığım yok. Hatta balığım yok.
Lan nasıl?
Çünkü balıklarımı az önce sattım.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyoruz? Nereye gidelim?
Büyük reef'e git. It goes to thriller. Thriller.
Kerem. Ben Megalodon tutmak istiyorum.
Hangman Hook mu? O ne ya?
Kerem, bunu yaptığım için üzgünüm. Psych. Just a number.
Kraken Frankl mı? O ne ya? Hmm.
Güneş Taşı Adası'na totem almaya.
Allah Allah. Çok şaşırdım ya.
Totem alıp Girdap'a gidelim.
Ne? Abi acayip şaşırdım. <laughs> Ne?
Ne oluyor oğlum ya?
Ya ne yaptınız? Abi bu ne? Bende bu var mıydı?
Sen de batan gemi bile yoktur.
Ya aynen. Benden batan gemi var.
Bu arada benim ben benimkini söyleyeyim mi? Drifter'ın masalı.
Bende karbon.
Benimki Drifter'ın masalı.
Benimkinden olduğunu söyleyeyim. E yani ne hangi bobberlarım olduğunu söylüyorum. Karbon, pusula, coral leaf, piraz, altın para, no, nautilus kabuğu, neyse, iskelet, stok, batan gemi, vertigo taşı.
Bende onların birçoğu var. Ama sende şey yok. Ee, Drifter'ın masalı. Mitik.
Ne dedin?
Drifter'ın masalı yok sende.
Ne dediğin anlaşılmıyor.
Drifter'ın masalı.
Kriptin masalı mı?
Sen aklını kaçırmışsın.
Neyse boş ver hadi gel.
otuz yedi tane totem aldım. Tam benim yetmiş dört bin iki yüz yetmiş altı param vardı. yetmiş dört bine.
N P C'sin var ya.
Megalodon. Tutarsan bana verme.
Diyor sana vereceğim diye bir şey demedim.
Ama yani gelme, ben istiyorum. Seni reportlarım ve senin hesabını kapattırırım. Psych. Aa, gelememiş. Ben diyorum. Ben diyorum. Ben diyorum. Vallahi ben diyorum bebelak. Bye bye bebelak. Bebelak Kerem. Bebelak Kerem. Bebelak Kerem.
Benden daha pro olduğumun farkındasın.
Kesin benden daha prosun. Çünkü benden daha prosun.
Bebelak Ulaş. Bebelak Ulaş. Bebelak Kerem. Bebelak Kerem. Hop hop hop. Bebelak Kerem. Hop hop hop. Bebelak Kerem. Hop hop hop. Bebelak Kerem. Bebelak Kerem. Hop hop hop. Bebelak Kerem. Hop hop hop.
Megalodon'u spamlar mısın?
Seni gördüm.
Böyle yaptığın için sana sürprizimi göstermeyeceğim.
Ya tamam tamam tamam. Sürpriz sürpriz. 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 Arkadaşlar sürpriz istiyorum. Kerem'in bana sürprizi neymiş? Bu videoda bulacağız. Say.
Sen otuz yedi tane totem mi aldın?
Yok, bir tane aldım. Say. Kerem'in bana yazdığı mesajlar mistik gibidir. Sıfırdan yüze kadar anlar. Arkadaşlar bir dakika. Sıfırdan yüze kadar anlarım her şeyi. Hiç anlayamazsın baby. Abi o YouTuber'dan o şarkı bok gibi.
Hadi bas, hadi hadi bas.
Sen benim botumda bile değilsin.
Hadi otoklikker'ını aç.
Hiç anlayamazsın. Abi kendi canlımı açtım. Ne kadar da... Allah!
Hadi ne almışım. Hadi. Spamlar mısın?
Ya mevcut döngü atlanıyor.
Hadi.
N P C.
Hadi spamlar mısın? Hadi.
Spamlıyorum.
Spamlar mısın? Hadi Megalodon, hadi spamlan Megalodon.
Bak sığırlaştıracağım.
Megalodon bizi sevmiyor Ulaş.
Eee.
Megalodon bizi seviyor mu?
Hem de çok.
Megalodon.
Seni seviyor.
Megalodon kesinlikle bizi sevmiyor.
Çünkü eğer gelirsen sana server'ı kapatırım. Ve bir daha asla server'ıma giremezsin.
Megalodon bizi sevmiyor. Ya çok kötü ya. Megalodon bizi sevmiyor. Ulaş, kaç totemin var?
yirmi dört.
Ne dedin?
yirmi dört.
yirmi dört mü? yirmi dört mü?
He.
Kaç kere totem kullandın sen?
Ezik herifin tekisin.
Ki Megalodon kesinlikle bizi sevmiyor. Bana Megalodon, bana Megalodon, Megalodon.
Megalodon benim mi?
Ne benim mi?
Yani Megalodon kesinlikle senin dedin ya.
Ne dedin?
Hani dedin ya Megalodon kesinlikle senin.
Evet.
O zaman tutarsan bana vereceksin veya gelmeyeceksin.
Vermeyeceğim.
Ekran açtım. Belki Megalodon spamlanınca.
Şaka şaka vereceğim, vereceğim.
Tamam.
yirmi, yirmi üç mü? Oğlum sen otuz yedi tane almamış mıydın?
Evet.
Ay kaç kere ya?
on beş.
Sen kaç kere kullandın?
Bye. Goodbye my bro.
Hmm.
Nobody promised to my room. So I can tell it last night. I, I, I last night. The world was ending. I wanna be next to you. You, you, you.
Ben karakterimi değiştirip geliyorum.
You, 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 you. You, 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 you.
Böyle daha iyi.
I just wanna play 'cause you're my favorite toy. Boy, Sigma boy. Boys, my boys, my boys, my boy. Antik yılan balığı spamlandı. Moonlight Mirage etkinliği.
Hayır, o Moonlight etkinliği içine değilmiş.
Ne?
Boşuna deneme.
Durun! Kimse sakın kıpırdamasın. Sakın korkmayın. Bağırmasana, beni korkutan sensin. Ağzını kapayarak konuş dedim. Çok tehlikeli. O oyundan bir de iki, bir buçuk dakika, bir bu tamam ve bir buçuk dakika sonra.
Ekranını kapatır mısın dostum?
Dur bir dakika. Arkadaşlar bu canlımız bu kadar. Maalesef yapamadım. Çok üzgünüm. Ama diğer cuma söz.